Sevgili Velat Özdamar'la birlikteyiz. Velat, önce bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ki. Ee, İstanbul'da kadın kuaförüyüm. Ee, yaklaşık yirmi yıldır bu mesleği yapıyorum. Ee, son yedi yıldır da salon sahibiyim. Mesleğimi kendi salonumda icra ediyorum.
Süper. Peki, e, Schwarzkopf ve Color Crafters Pro Team'de yer alıyorsun. Bundan bahseder misin?
Tabii ki. Bence Schwarzkopf çok yenilikçi bir hareketle e, Türk kuaförlüğüne yeni bir e, soluk kazandırdı. Çünkü e, Color Crafters bence e, Türk kuaförlerin kendilerini e, daha özgüvenli, daha yenilikçi, e, çağı yakalayacak trendleri e, yaratabilmesi için muhteşem bir atmosfer. <laughs>
Bunu salonunda nasıl sergileyeceksin?
Şöyle, e, aslında Schwarzkopf dünyadaki bütün trendleri çok yakından takip ettiği için e, bizler de genç kuaförler olarak zaten oralardan etkileniyoruz. Ya muhteşem bir frekans yakaladı diyebilirim.
Harika. Peki son olarak kuaförlük senin için neyi ifade ediyor?
Kuaförlük bence şöyle, e, dünyanın bütün yükünü kadınlar çekiyor bence. E, biz de onlara güzellik yoluyla yardım ediyoruz bence. İyi hissetmelerini sağlıyoruz.